Dostlar hepinize merhabalar. Sizlere Telegram üzerinden aktif kazanç sağladığım sistemlerden bahsetmek istiyorum. Özellikle kanalıma abone olan dostlarım, videoları attığımda beğenirseniz çok mutlu olurum. Daha fazla ön plana çıkmış olur videom. Dostlar şimdi öncelikle Stars Miner'dan bahsetmek istiyorum. Burada Open diyeyim. Burada bu sistem arkadaşlar 12 saatte bir giriyorsunuz. Madenciliği çalıştırıyorsunuz. Her 12 saatte bir çalıştırmanız gerekiyor. Aşağı bıraktığım Telegram linkiyle girdiğinizde arkadaşlar size 1000 adet hash gücü veriyor. İki tane Telegram kanalı var. Bakın Stars Miner. Şu iki kanal var. Stars Miner News ve Stars Miner Live Payout. Burada ödeme kanıtlarını paylaşıyorlar. Bu kanalları da takip ettiğinizde her biri için 500'lerden 1000 adet daha hash gücü alıyorsunuz ve totalde 2000 adet hash gücüyle başlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi buradan bir çekim yapacağım. Şu hash'leri sat diyeyim. Takas diyeyim. Tamam. Şu anda benim ne kadar birikmiş ödeme kısmında? 79 cent birikmiş. Şimdi çekeceğim arkadaşlar bunu. Gayet basit bir sistem. Telegram yıldızlarıyla Stars'la satın alıyorsunuz. Ben buradan banka kartıyla Telegram yıldızı almıştım bu sistemden. Sonra bu Stars'ı buraya yükselt deyip arkadaşlar gayet basit. Nerede bu? Madenci kısmına geliyorsunuz. Yükselt deyip buradan minimum 150 adet yıldızla satın alınıyormuş arkadaşlar. Deposit kripto diyeyim. Tron'u seçtim. A, T, R, C 20. Evet. PCK. Bunu kopyaladım. Şimdi buradan ödeme kısmına geleyim. Minimum 0,02 oluyormuş. Haydi bismillah. Onayla diyeyim. Dostlar telefondan çekimimi yaptım. Burada bir sıkıntı vardı. Niye böyle bir şey oldu? Bakın dostlar buradan göstereyim. Çekimimi yaptım. Buradan kazıma devam ediyoruz. Hesabıma geldiği zaman paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle hatta bildirim olarak mail adresimi mail de açayım. Bakın dostlar. Birazdan hesabıma para yatar. Bir diğer sistem arkadaşlar Birds Empire. Burada da kuş alıp kazanç sağlıyoruz arkadaşlar. Size daha önce paylaştığım Seller bot vardı. Ayın 13'ünden sonra bana çekim yapabilirsin dedi. 150 dolar ve üzerine çıkarmıştım bakiyemi. Bir de o sistemden 150 dolar üzerinde bakiyeye ulaşıp da aktif düzenli çekim yapan insanlar varsa arkadaşlar, dostlar yorumlarda belirtebilirler mi?
Birds Empire. Bu da arkadaşlar kuş satın alıyoruz. Launch diyeyim. Aşağı bıraktığım linkten geldiğinizde size 1000 adet bonus güç veriyor. Bakın şu an benim 60.000 adet birikmiş. Ben bunu çekeceğim. Çekim çek diyeceğim. TRX diyeceğim. Evet. Az önce PCK dedik. 60.000. Hesabıma para geldi arkadaşlar. Buradan da çekim yapayım bir. Bu da birazdan hesabıma gelir. Bakın arkadaşlar. Şurada bir yenileyim. Hesabıma buradan mail olarak da gelir. Şöyle göstereyim. Dostlar size şöyle söyleyeyim. Bu sistem kuş alıyor, yumurta, kuş satın alıyoruz. Yatırımsız bir şekilde kazanç mümkün değil arkadaşlar burada. Ben buradan kuş almıştım. Buradan paketler de var arkadaşlar. Buradan işte kuş paketleri vesaire aldığınızda burada minimum 3 dolarlık bir yatırım oluyormuş. İşte ne bileyim burada 15 dolarlık bir alım yaptığınızda 3 adet size çark hakkı veriyormuş. Normalde her 10 dolara bir çark hakkı veriyordu. Kuş alıyorsunuz. Yumurta üretiyor bunlar. Deponuzdan bu biriken yumurtaları satıyorsunuz. Yarısı çekilebilir altın olarak, yarısı da gümüş olarak bakiyenize yansıyor. Bakın arkadaşlar benim tekrar birikmeye başladı. Burada mağaza kısmında arkadaşlar benim saatlik 3 tane burada kırmızı red kuşum varmış. Bunun saatlik yumurta kapasitesi en fazla bunun var arkadaşlar. Bende 3 tane var yatırım yaptığım için 205 dolar civarında yaptım. Burada aşağıya doğru gidiyor arkadaşlar. En düşüğü bebek kuş. Size bundan bir tane 1000 adet gümüş veriyor. Bununla bu kuşu alıyorsunuz. Görevler kısmında Telegram takip kanalları var. Follow, işte ödeme kanıtlarını paylaştıkları Birds Withdrawals ve Birds News kanallarını takip ettiğinizde 1000 adet daha gümüş alıyorsunuz ve buradan 2 adet bebek kuş alabiliyorsunuz. Dediğim gibi burada deponuzun kapasitesini arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim şu anda 2 milyon depomun kapasitesi var. Saatlik yumurta üretimim 197.198 adet yumurta üretiyor. Saatlik yumurta üretim kapasitem. Benim bu depom 2 milyon yumurtaya kadar alıyor ve bu 2 milyon bu depo dolduğunda satmanız gerekiyor. Satmazsanız yumurta üretiminiz duruyor arkadaşlar. Depolarınızı arttırabiliyorsunuz. Yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar deponuzun kapasitesini. 4 milyona çıkartmak için 200 bin gümüş istiyormuş falan. Buradan yatırım yaptığınız takdirde diğer kısmından <coughs> buradan görevleri yapın. Benim bir tek depo yükseltmem olmadı. Şu anda yapmadım. İlerleyen zamanlarda belki yapabilirim. Her 100 yumurta bir coin oluyor. Yarısı gümüş, yarısı da altın olarak hesabınıza geliyor. Şu sarı kısım altın çekilebilir bakiye. Gümüş de oyun içi alımlarınızda kullanılıyor. Rulet kısmından buradan çark çevirme hakkı verdiğinde size arkadaşlar çark çeviriyorsunuz. Buradan Şansınıza kırmızı kuş, mavi kuş ki kırmızı kuş gelirse alev araç. En yüksek yumurtayı bu üretiyor. İşte gümüş gelebiliyor vesaire. Takas kısmından elinizdeki altınlarınızı %10'luk bir, şöyle söyleyeyim, takas yapayım. %10 daha fazla bir bonusla gümüşe çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir sistem. Bir de size şunu hatırlatayım. Buradan deponuzdaki yumurta alacaksınız, kuş alacaksınız diyelim. Kuş satın almadan önce deponuzdaki bütün yumurtaları satmanız gerekiyor. Satmadan alırsanız buradaki yumurtalarınız yanıyor, onu söyleyeyim. Daha evvel öyle bir denemiştim. Öyle bir başıma geldi. Sistem bu şekilde. Stellar Bot da arkadaşlar <clears throat> şöyle göstereyim bakalım. Bu arada bakın hesabıma paralar yattı arkadaşlar. Direkt şey de yatmış. Neydi onun adı? Birds Empire'dan yatırmış olduğum miktar da yatmış. Şöyle Binance diyeyim. Dur. Cüzdan nerede lan? Kontrol paneli. Bakın paralar hesabıma yatmış. Burada 11 dolarım vardı. Burada da zaten görünüyor. Onaylandı diyor. 20 tron hesabıma geldi. Diğer bir sistemden de bu <clears throat> Stars Miner'dan da param hesabıma yattı. Size bir de şunu söylemek istiyorum. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum ama Stellar Bot'tan yatırım, yani düzenli olarak kazanç sağlayan arkadaşlar yorumlara yazarlarsa sevinirim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.